Çehresi değişen Bağlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bekliyor. 2019 yılında yapılan yerel seçimlerden sonra Bağlar'da belediyenin ilk kez AK Parti'ye geçmesiyle “sosyal, gönül ve hizmet belediyeciliği” sloganlarıyla büyük bir değişime imza attıklarını belirten Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, 15 Ekim Cumartesi günü kente gelecek olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vatandaşlar tarafından büyük bir coşkuyla karşılanmasını beklediklerinin altını çizdi. Değerli halkımızı her zaman olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımızı büyük bir muhabbetle karşılamaya davet ediyorum, dedi. Tüm enerjimizi hizmete adadık. Yakın zamana kadar olumsuz görüntülerle gelen Diyarbakır'ın kalbi Bağlar'da merkez ve kırsal yerleşim yerlerinin hepsine aynı anlayışla ayrım yapmadan hizmet götürdüklerini, bu değişimin taraflı tarafsız herkes tarafından takdirle karşılandığını dile getiren Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, 3,5 yıl önce ile bugünü karşılaştırdığımızda büyük bir fark ortaya çıkmaktadır, dedi. AK Parti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu yenilikçi ve hizmet eksenli bir anlayışla hareket ederek bugüne geldiklerini kaydeden Başkan Beyoğlu, tüm enerjilerini sahada vatandaşla ulaşma ve hizmet alanındaki eksikleri gidermeye harcadıklarını söyledi. Hemen her alanda ciddi hizmet ivmesi yakaladıklarını belirten Başkan Beyoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşılamak için de ayrı bir heyecan taşıdıklarını kaydetti. Bizim işimiz, gücümüz millete hizmet etmektir. Başkan Beyoğlu, kırsalda yeni yol yapma ve mevcut yolları revize etmede rekor başarı elde ettik. Merkezde asfaltlanmayan yer bırakmadık. Merkezde ve kırsalda üst yapı sorunlarını hemen hemen çözdük, var olan eksikleri de gidermek üzere yoğun gayret gösteriyoruz. Bölgenin oksijen deposu haline gelen park ve sosyal donatı projelerini hayata geçirdik. Eğitime devasa destekler sunduk. 70'ten fazla eğitim kursumuz var. Sosyal belediyecilikte tarih yazıyoruz. Her gün bizzat ziyaret ederek ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin yarasına bir nebze merhem oluyoruz. Mahalle mahalle, semt semt gezerek gönüller kazanmaya gayret ediyoruz. 3,5 yılda başardıklarımızı tek tek anlatmaya çalışırsak buna zaman ve imkan yetmez. Devam eden projelerimiz var. Ama yetmez diyoruz. Son ana, son nefese kadar daha çok çalışacağız. Türkiye'de değişimin mimarı olan, Diyarbakır'ımıza özel önem veren ve şehrimizin makus talihini değiştiren hizmetlerin öncüsü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı büyük bir heyecanla bekliyoruz. Bağlar, mazlumların umudu, zalimlerin korkulu rüyası, halkın hizmetkarı liderimizi coşkuyla karşılamaya hazır. Tüm halkımızı cumartesi günü bu coşkuya katkıda bulunmaya davet ediyoruz, dedi.